Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ioanna Kukuradi der ki, fikirlere saygı duyulmaz, insanlara saygı duyulur. Fikirler tartışılır, eleştirilir, gerekirse değişir. Ama asıl mesele insanın değerinin değişmez olduğunu bilerek insana saygı duymaktır. Nurettin Topçu ise bize bir insan mektebi lazım der. Böyle bir eğitim insana öyle bir ahlaki filtre kazandırır ki insanlığın hayrına hizmet etmeyen hiçbir şey o filtreden geçemez. İnsan ancak özü olan insan olan, insanı merkez alan bir bakışla varlığının hakikatine ulaşabilir ve büyür. Oysa biz hikayesi zor bir dünyada yaşıyoruz. İnsanı yaşatmak için kurulan sistemler insanı kıra kıra yol alabileceğini sanıyor. Biz farklı düşünebiliriz, farklı diller konuşabiliriz, farklı kitaplar okuyabiliriz. Ama hepimiz aynı canı taşıyoruz. Eğer yolumuz birbirimizi anlamaktan geçmiyorsa bilmeliyiz ki